Evet, öncelikle merhaba arkadaşlar. Ben Hasan Durgut. Şu anda Futbol Sohbet ekibi olarak Akhisargücü e, takımının birçok alanda spor branşlarında takımları var Akhisargücü'nün. E, Akhisargücü'nün başkanı Nihat Uz ile birlikteyiz. Merhaba öncelikle, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız Hasan Bey? İyisiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Sağ olun. E, genç kızlar takımınız voleybol alanında e, Türkiye Şampiyonası'na gidiyor.
Evet.
Sizin için bu duygu nasıl bir duygu?
Nasıl bir duygu? Çok güzel bir duygu. Ee, iki bin on iki yılında bir e, serüvenle başladık. Akabinde iki bin on altıda kulübümüzü sportif anlamda lisans çıkarma amaçlı spor kulübü olarak kurduk. Devamında e, basketbolla başladık, futbolla başladık. Devamında Sami hocamız geldi. E, basketbolda çok sevdiğim, değer verdiğim arkadaşım, dostum Süleyman Caner ile başladık. Futbolla çok sevdiğim yine aynı şekilde Serdar hocamızla, Serdar Şengel hocamızla başladık. Devamında Sami hocamız geldi, Akhisar'a yerleşti, bizi buldu. Bizimle birlikte bir okulları gezerek, tarama yaparak voleybol üzerinde spora birçok yetenekli çocukları kavuşturdu. Güzel günler geçirdik. Güzel günlerde beraber olduk Sami hocamızla. Bugünlere geldik. Ee, şu an Serhat hocamız var takımın başında. Kendisine emanet ettik. Bütün yaş gruplarını, A takımımızı, genç takımımızı, yıldız takımımızı, küçük takımlarımızı. Şimdi Akhisar'da bir ilk oluyor. Genç e, kızlar voleybol şampiyonası, Anadolu şampiyonası. Yine Serhat hocamızla beraber bu şampiyonaya katılacağız. Akhisarlı çocuklarımız. Sloganımız zaten bizim e, spor dostluk kardeşliktir ve Akhisar'la bizim çocuklarımız ile e, mücadele ediyoruz. Güzel bir oluşum, güzel bir devamlılık. Ee, inşallah bu şampiyonada da Akhisar'ı ve Manisa'mızı en iyi şekilde temsil ederiz.
Evet. Ee, peki şimdi bir ilçe takımı sonuçta bu takım Ee, ve Türkiye Şampiyonası'na gidiyor. Burada bir maddi bir güç de gerekiyor.
Evet.
Sponsorluklarınız var mı yoksa kendi imkanlarınız ile mi ilerliyorsunuz?
Sponsorluklarımız e, iki bin on sekiz yılından bu yana e, sağ olsunlar Akhisar'ın çok önde gelen değerli iş adamları, e, iyi bir aile, Alhatoğlu ailesi, e, Sayın Alper Alhat ve Sayın Mustafa Alhat ve ailesine e, ben buradan çok teşekkür ediyorum. Biz ne zaman gitsek Akhisar'la bizim çocuklarımız için ne gerekiyorsa bize yardımcı oldular. Kendilerine çok teşekkür ediyorum.
Kariyer firma, e, Kariyer Isı Enerji firmasına buradan e, Sayın Koko Bey, Selim abi, e, Rodolfo ve e, Sarkozy beyefendiler gerçekten e, spora değer verenler, Akhisarlı çocuklara, kızlara değer veren insanlar. Onlar kendileri bizlere çok destek oluyorlar. Lale Lokantası yine yönetim kurulu üyemiz Güner, Lale Lokantası işletme sahipleri Semih, Serkan ve Güner. Bunlar da çok iyi insanlar. Tam bir aile dostu, kulübümüze destek verenler. Devamında başka arkadaşlarımız da var, Ee, destek verenler. Kendi içerimizde arkadaşlarımız, yönetim kurulumuzdaki arkadaşlarımız, birlikte beraber hareket ettiğimiz kişiler yine aynı şekilde destek veriyorlar. Zorlu bir süreç, zorlu bir yol. Ee, bu yoldan bir şekilde gidiyoruz. Sağ olsun diğer branşlardaki ve voleybolda olduğu gibi çok sevdiğimiz, <clears throat> değer verdiğimiz sporcu velilerimiz destek veriyor. Çok güzel bir yoldayız. Destek veren herkese, Spor Toto Teşkilatı'nı bu arada söylemeyi unuttum. Spor Toto Teşkilatı'na e, buradan sevdiğimiz, değer verdiğimiz abilerimiz, kardeşlerimiz e, bize bir yol açtılar. Spor Toto Teşkilatı Başkanlığı'na gittik. Geçtiğimiz sezon bir görüşmemiz oldu. Onlar destek verdi. İyi işler yaptığınızda, doğru işler yaptığınızda, şeffaf olduğunuzda e, bir şekilde insanlara gittiğinizde insanlar size iyi niyetli, samimiyetinize inandığı ve güvendiği zaman destek veriyorlar, kapıları açıyorlar.
Kapıları açıyor.
Yani ben buradan öncelikle Akhisar halkına e, destek veren bütün e, firmalara, Ağlatoğlu ailesine, Kariyer, Lale Lokantası'na, Spor Toto Teşkilatı'na, e, voleybola çok büyük destek veriyorlar. Diğer branşlara da destek veriyorlar. Kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Evet, sağ olun. Ee, biz de buradan teşekkür ederiz. Sonuçta bir ilçe takımına destek oluyorlar kendileri. Ee, her zaman e, bir ilçe takımının arkasında durulması gerektiğini savunuyoruz zaten. Ee, Anadolu takımlarının nasıl arkalarında durulması gerektiği gibi ilçe takımlarında her zaman arkalarında durdukları için kendilerine teşekkür ediyoruz. Sağ olun başkanım. Teşekkürler.
Siz de sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Hocam, e, Türkiye Şampiyonası için e, antrenmanlarınız nasıl gidiyor? Yoğun bir şekilde bir ilerleme mi var?
Ee, tabii ki de. Şimdi biz geçen seneden beri başladık bu işe. Ee, geçen sene A takım sezonu bitti. A takım sezonu bittikten sonra aralıksız antrenmanları yapmaya devam ettik. İşte A takım sezonunu bitirdik. Kızlarımızın çoğu da A takımda oynuyor. Genç kızlarımız. Ee, bir seneye aşkındır da antrenmanlar devam ediyor. Haftada çift antrenmanlar, işte günde çift antrenmanlar, haftada yedi, sekiz, ona çıkan antrenmanlar yaptık.
Şu anda da A takım sezonu yine bitti ama biz e, kızlarla ara vermeden işte bu genç kızlar için, müsabakalar için hazırlanmaya devam ediyoruz. Yoğun bir şekilde devam ediyor. Bugün çift antrenmanla işte günü tamamlayacağız. Son antrenmanımız takım antrenmanı olacak. Yoğun bir şekilde devam ediyor antrenmanlarımız.
Ee, pazartesi günü şey maça gidiyormuşsunuz galiba, şampiyona için yola çıkacakmışsınız.
Aynen.
Ee, peki takımın şu anda hazır olduğunu düşünüyor musunuz?
Takımımız hazır. İşte yeni bugün yeni bir arkadaşımız katıldı aramıza. Onunla beraber daha da güçlendik. Yani hedefimiz oradaki şampiyonluk, grup maçlarında şampiyonluk. Umarım iyi gidecek. Hayırlısıyla.
Evet, teşekkür ederiz, sağ olun hocam.
Ben teşekkür ederim.
Evet, takımın kaptanı olarak sence takımdaki şu an moral ve motivasyon nasıl şampiyona için?
Her gün antrenman yapmaktayız zaten. O yüzden bütün enerjimizi antrenmana aktarıyoruz. Uzun zamandır zaten iki sene civarı ya da bir buçuk, bilmiyorum, tam bilmiyorum. O yüzden her gün birlikte antrenman yaptığımız için birbirimize çok alıştık. Antrenmanlarda olsun, hani bir sonraki hareketimizi çok rahat anlayabiliyoruz. Ee, çok hazırlandık.
Güzel de bir arkadaşlık olmuştur bir buçuk iki yıl içerisinde.
Evet, evet, evet. Uzun zamandır işte birbirimizi gördüğümüz için hani ister istemez zaten yakın olduğumuz için öyle.
Tamamdır, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ee, bu takımda oynamanızda ve şampiyonaya gitmenizde aileleriniz sizlere destek veriyor mu?
E, veriyorlar. Uzun zamandır yani tatil bile yapmadan burada antrenman yapıyoruz. Yani yıllardır, belirli bir süreden beri. E, her zaman destek oluyorlar. Maçlarımıza geliyorlar. Saat dokuzda onda buradan çıkıyoruz. Ya, gel, almaya geliyorlar. Yanımızda oluyorlar. Maçlarımıza geliyorlar. Yeri geliyor şehir dışına gidiyoruz. Yine geliyorlar. E, başkanımız da aynı şekilde, ailelerimiz de. Yani bize destek oluyorlar. Hep yanımızdalar.
Yani şehir dışınıza çıkmanızda bile onlar da arkanızdan geliyor sizinle deplasmana.
Evet. Evet geliyorlar. Biz de geliyorlar. Yine izliyorlar.
Evet, evet teşekkür ederiz, sağ olun.